Suriye'deki iç savaştan 2012 yılında kaçarak ailesiyle birlikte Türkiye'ye gelip Hatay'a yerleşen avukat Yahya Bitar, çiftçilikle geçimini sağlıyor. Türkiye'ye minnet borçlu olduklarını ifade eden Bitar, Türkiye'ye ve Türk halkına bu iyiliklerinin karşılığını ödeyemeyiz. Diğer devletlerdeki Suriyeli mültecileri ile kıyas yaptığımızda biz cennetteyiz ve bu Türkiye'nin yardımseverliğini gözler önüne seriyor, dedi. İdlib'de yaşarken 2012 yılında iç savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınan avukat Yahya Bitar, Hatay'ın Altınözü ilçesinde icara aldığı tarlada, çiftçilik yaparak geçimini sağlıyor. Ailesiyle birlikte, kente özgü nar ekşisi yaparak satan Bitar, 6 çocuğu olduğunu ve bazılarını üniversitede okuttuğunu anlattı. Çocukları üniversitede okuyor. İdlib'de Cisr Eş Şuğur ilçesinde ticaret yaptığı sırada yolunun kesildiğini ve gözleri kapatılıp hapse atıldığını daha sonra torpille hapisten çıkabildiğini ve 2012 yılında ailesiyle birlikte Türkiye'ye sığındığını anlatan Bitar, Altınözü'ne yerleştikten sonra icara tarla aldım ve ailemle birlikte burada çiftçilik yapmaya başladık. Mevsimine göre ne varsa, nar, zeytin, erik gibi meyveleri toplayıp tüccarlara satıyoruz. İkisi erkek, dördü kız, 6 çocuğum var, iki kızım Uşak Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve nanoteknoloji mühendisliği okuyor, en büyük kızım Ege Üniversitesi eczacılığı bitirdi. Biz Türkiye milletinden ve hükümetinden memnunuz. Buradaki halk kollarını açtı, bize sahip çıktı. Bize yer, sağlık, bakım ve güvenlik sağladılar, dedi. İnşallah bu iyiliğin karşılığını ödeyebiliriz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür eden Bitar, Allah ona uzun ömürler versin. Türkiye'ye ve Türk halkına bu iyiliklerin karşılığını nasıl verebiliriz onu bilemem çünkü diğer devletlerdeki mülteciler ile kıyasladığımızda, Lübnan ve Ürdün gibi diğer ülkelere göre biz cennetteyiz. Umarım çocuklarım askere gider Türk bayrağına hizmet ederler, beni bile alsalar ben de giderim. Bazı Arap ülkeler bize Esad'dan daha fazla zarar verirken, Türk kardeşlerimiz koruyup, kollayıp yardım ettiler. Bizim aramızda kötü olanlara rağmen kardeş gibi davrandılar. İnşallah bir gün bu iyiliğin karşılığı ödeyebiliriz, ifadelerine yer verdi.